Recep Atalay YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Yanımda Özgür, Selim ve Kaan var. Hoş geldiniz kardeşlerim benim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Ona nasıl olalım abi?
<laughs> Bir tek bu cevap veriyor.
<laughs> Hep aynıyız.
Diğerleri ölmüş galiba ama.
Ya ölmedik de Özgür konuşsun diye ilk. O yüzden öldüm.
Ee, niye öyle bir şey yaptın?
Eyvallah kardeşim.
Bayanlar önden falan gibi mi?
Yo, büyükler önden.
Yo büyük ya.
Ee,
Eyvallah kardeşim, müteşekkirim.
Özgür ve e, Selim'i bu hafta şeyi Hollanda'ya yolluyoruz. Pasaportlarını aldık Allah'ın izniyle. <laughs> Evlenecekler.
Tabii o gelmeyi kabul ederse.
E, senin her tarafa varım.
Oh, görüyorsunuz sapık piçler.
<laughs>
Kaan uzaktır bu ikisinden. <clears throat> İlk önce ben açacağım.
Bence bu sefer benden gidelim.
Hadi.
Tamam senden.
Tamam hadi cringe.
Tamam Grinch case abi. Kaç dolarımız var bu arada? üç bin. Varsa abi dörtlü açmam. Abi tek mi açacaksın?
üç üç bin üç yüz üç bin üç yüz kırk dokuz.
Dörtlü göm gitsin bence.
Yarım aç, yarım açamıyoruz mu ya?
Tamam. Yok abi dörtlü göm sen.
Yo.
Sticker'ın hayırlı olsun.
kırk dokuz doksan tekrar dene.
Olur.
Al üç tane açtım toplam sana.
İkili aç abi. yüz otuz yok.
Bıçak gelseydi var ya.
yüz yirmi bir.
Buradan dokuz dolarlık bir zarar var. Oradan da yirmi, şey on beş.
Tamam. İyi güzel.
yirmi dört dolar.
Bir tane de kendime şundan açayım.
yüz yirmi dolarlık değil mi bu? Aynen.
Sticker geldi.
Dur orada. Abi nasıl kayıyor ya?
Bilerek kaydırıyorlar. Neyse. Kaan söyle.
Ben de dört tane Ice Storm açalım.
yüz dolar. En az yüz elli kan.
yüz dolar.
En az yüz elli abi. Vermezse terk et şurayı. Güzel.
Tamam.
yüz otuz altı. Kaan defol.
En az yüz elli dedim. Defol kan.
Bay bay.
Selim.
Hmm, ben Nightmare.
Oo, Recep'e başta olmadı zaten. Neyse açalım.
Olsun.
Eldiveni hayırlı olsun. Bu yalan dolan bunlar ya. Hikaye ha bunlar.
Özgür söyle.
Abi bana White Walker'dan aç ya.
White Walker. O iyi güzel.
Güzel.
yüz otuz dokuz.
İyi iyi.
Sıra bende değil mi? Maalesef galiba öyle bir Fancy Nancy Fostos. İki tane bundan aç. elli, yüz on ve üç dolar mı zarardayız?
Evet.
İki tane şey varsaydı var yıldırım.
Değil mi? Söyle Kaan.
Phantom Lord.
Phantom Lord.
Niye onu öyle ağzında gevelerek söyledin?
Bilmiyorum ki bir anda öyle çıktı.
Çıkmasın.
Tüh. Bir, bir yukarı çıksa.
Kaan zarar ya.
Selim.
Abi aşağı iner misin?
Açmayacağım.
Aşağı.
Şu, şunu söylüyorsan açmayacağım.
Kuank. Kuank abi.
O, onu da açmayalım.
Bir tane.
Yayından önce çok açtım, bir şey vermedi. Ver.
Abi bana gelecek. İnanıyorum yani. Gerçekten inanıyorum bak.
Bunu banlarım bu sefer söyleyeyim. Hakikaten.
Yarrağı yedik.
Sen her gelecek dediğinde batıyoruz. Buna sormuyorum bir daha Özgür. Ciddiyim bu arada. Bu <laughs> yüzüncü kezdir aynısını yapıyor. Söyle Özgürcüğüm.
Boy da acaba bana.
Niye bu çocuk böyle Özgür?
Ama büyük kovalıyor ya.
Büyük kovala da hep küçük üç dolara düşüyor anasını satayım. yirmi dolar çıksa ona da razıyım. Bak gördün mü kaç para verdik lan biz bu kasaya? yetmiş iki, kırk, iyi kârdayız Özgür. Sıra bende.
Güzel güzel. Aynen.
Kendi şeyimden gideyim mi? Ne zamandır çıkartamıyordum. Yine çıkartamadık. Hiç şaşırdım diye sor. Söyle. Kaan.
Kaan.
Ee, Aura açalım.
kırk beş, elli üç.
Bu ne bir şey?
Kim söylesin Özgür?
Selim söyle.
Evet devam edin.
<laughs>
Trivat abi. Hadi söyle söyle oğlum hadi.
Atabilir. Biliyorsun Özgür ben trip.
Yüzde on açın ya.
yüzde on aç abi.
Bu eldiven istiyor. Ve bunu değişmez ama.
Evet. Aldım bu sefer ama.
Oy onunu bir aşağı inse var üç <laughs> tane geliyor.
Harbi ya.
Söyle Özgür.
Bana gri maç ya. En sahne.
Tüy.
Güzel.
doksan altı kaç paraydı bu kasa? iki yüz altmış bir.
altmış bir.
İyi güzel. Prim egze. <laughs>
Güzel.
Söyle ka-
Biraz aşağı iner misin? Ee, Drev açalım.
Drev nerede lan Özgür?
Onun üstündedir.
Şu.
Ha.
Aynen.
Sağ ol. Diğeri kaç paraydı lan?
Bir yana gitsen. Pahalı abi bu.
Söyle Selim.
Spark.
Spa ha, şu mu?
Hadi lan lan lan. Olsun o da on dolar fark etmez.
Dur tamam. Oy bu da güzel.
O da yüz otuz birdi galiba değil mi?
Aynen.
Ha, Özgür'de sıra. Söyle Özgür.
Aa, Watch Games aç ya.
Watch.
Daha önce iyi verdi.
Al Watch. Watch Games. Watch Games. Bu kaç para?
Hadi be.
sekiz dolarmış Özgür. Watch Games. Güzel.
Oy.
Çok tatlı. Çok güzel.
yüz kırk.
Ee, Hollandalı gençler. Sıra Kaan'da galiba. Kaan söyle.
E, Rough case abi. Rough case altta.
Bu, bunu da banlıyoruz Özgür.
Oha kan. <laughs>
Evet.
Evet.
Güle güle Kaan. El salla. Siktir git buradan. Ama oğlum cenabetleri ya. <laughs> Selim söyle Özgür.
Söyle Selim.
Ee, Boyd.
Ben bugün kafam çok karışık yani. Ya <laughs> nerede olduğunu şaşırıyorum. Ezberlemiştim. Evet Özgür.
Bana Grinch Case aç ya. Bunlar vermiyor abi.
Grinch nerede?
E, en üst var ya benim kasa.
He şu mu?
altmış beşlik olan. Aynen.
Bu ucuz muydu?
Oy.
Yo iyiymiş. Çok güzel.
Bayağı iyi aslında.
Aynen.
İkisi de aynı geldi. Niye böyle oldu? Neyse sorgulamayalım.
Üst ticket var. Aynen abi.
Sıra bende mi?
Üzümü niye bağını sorma.
Be- Beni yak, kendini yak, her şeyi yak. Sırf Selim için açtım. Hep ben ondan prim kasıyorum ya. Biraz da o kassın. Söyle Kaan.
Ben mi? E, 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 e.
Hadi lan.
Growl açalım dört tane.
Ne?
Growl.
elli sekiz verdik. yirmi sekiz geri alacağız. İyi, kırk yedi. on bir dolar. Yine kar ettim. Selim.
Ee, Nightmare açalım.
Nightmare. Salak için gittim eldiven açtım çıkarsın diye. Hala Nightmare diyor.
Güzel bir şey gelecek gibi abi. Sarı sticker ver.
Olur, o da olur. O da güzel. Söyle.
Eldiven.
Hangisi?
yüz on.
Şerefsiz. <laughs>
<laughs>
Biliyordum ben Selim bunu <laughs> senin eldiven verecek. Sırf senin için dörtlü açtım. <laughs> Eldiven kazandım.
Ha ben abi ne fark eder.
Yani karı koca arasında olmaz böyle şeylerin lafı.
Tabii tabii.
Söyle Kaan.
Biz de bir e, yukarı neyse. Bakalım buradan bakalım. Abi <laughs> göremiyorum ki hiçbir şey.
<laughs> Söyle söyle hadi.
yüzde on knife.
Bir tane gelmezse kan banlıyorum sen.
Geldi geldi. Söyle Selim.
Bakayım. Hmm, Grim açalım abi. Grim.
Grim. Hatırlıyorum galiba. Şurada bir yer.
Benim açtığım var ya kırmızı olan sağda.
Şu
Bu neymiş be?
dokuz seksen sekiz. Özgür söyle. Eldiven açın, bana gelmedi bak.
Yo yo yo, bana eldiven açma abi, bana vermez. Sen bana Prodigy aç, Prodigy. Sağ alt var yani. Tam yüz dolar. Bu neymiş be?
bir kırk dokuz.
Hadi soldakine eyvallah da sağdaki ne abi böyle?
Bir, hiçbir fikrim yok, sıra bende. Sana bunu aç dedim Özgür.
O neymiş be? E, tamam abi sen açtın, ne fark eder?
Tamam. Söyleyin. Kaan.
Kaan hadi.
Ben de bir Prodigy açalım. Sağ alt. Sağ alt.
Biliyorum şimdi açtı.
Ne açalım?
Prodigy. Bu da senden prim kasmaya
Dur lan.
Kötü.
çalışıyor.
Aa.
Nasıl on beş dolar ya?
on altı olsaydı iyiydi. <laughs> on beş kötü söyle Selim.
Var mı? Abi e, bakayım bakayım. Öf.
Hadi Selim dur. Al. İstiyor musun?
Diye oğlu
<laughs> Al işte.
Şerefsiz köpek.
<laughs>
ya.
Allah belanı vermesin.
Çocuğu niye gazladın ki abi?
Oğlum biliyorum sabahtan beri gözü orada onun. Kızıyorum diye açtırmıyor.
Ya Kuenk'ten gidelim mi?
Al Özgür, sen de koyekten batırdın.
Ama bu tekli gelmez Recep abi.
İzle abi.
Bu tekli gelmez.
Ne yapayım oğlum?
Dur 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 izle sadece. Git
Evet.
Gelmez.
be oğlum, bu ne ya?
Hadi be.
Gene iyi ama. Yani üç dolardansa.
Bunu da kendime açıyorum.
Aha.
Hapı yuttuk beyler, evet büyük oynama vakti gelmiş.
Tamam, battık abi.
Hadi yavrum hadi yavrum git git git.
Selim yine
Abi bana aç ya.
Bunun bir şey söyleyeyim, bunun şansını düşürmüşler abi.
senden iyi.
Abi.
Al.
Bana aç abi.
Kaan bunu da sana açıyorum. Diğerini açayım para.
P doksan gelmezse ben bırakıyorum bu işi.
Ha.
P iki bin geldi.
P doksan gelmezse bıra-
Bırak. Bırak.
Yani benim silahtan geldi abi, yani bu da bir şey.
Asiktir.
Gelmedi be. Direkt yanımda durdu şaka gibi.
Bak sen nereden görüyorsun? Daha ben görmedim. <laughs> Özgür.
Valla bunda var abi bir şey.
Salladım. <laughs>
Sallamıştır abi, ne olacak?
Yok be. Yıllar.
Abi kimde sıra? Hmm.
Para kalmadı ki. Dur.
Bakalım bir upgrade'e gidelim ya.
Lan ne oldu? Para sonradan gitti.
Upgrade'e geçelim bence abi, çok zararımız var. üç bin üç yüze mi girmiştik?
Öyle bir şeydi. Dur bakalım.
Bas bakayım. Ona ne avradının bin dolar neredeyse ya.
<clears throat> Yine batacağız gibi bir his vardı. <laughs> Söyle Özgür. Bugün hep senin dediğini yapacağım. Söyle.
Abi benim dediğimi yapmada şöyle bir şey yapalım.
Dur bir dakika. Söyle.
İlkini ben söyleyeyim. dört yüz doları kaç yapacaksın? Oy. Bir hoşça kal.
Al Özgür. Şansını arttırdım.
kırk altının abi şimdilikten batmak istemiyorum. kırk altının hatta elli yap ya, aynen. elli dolar için sekiz yüz dolardan olmayalım abi.
Evet.
Şimdi elli iki şans. Bence üstü şey altı gelir abi. Under. Hadi yavrum yanıltma be beni. Hadi içime doğdun on dört.
Güzel.
Güzel. üç.
Üç geldi.
Çok güzel.
Çok iyi. Söyle Özgür.
Abi elli dörtün over'ı gelir ya. Ne öyle oldu?
Over mu?
Ha.
A W P'ye geç. Over mu?
Over bence. Aynen. Ya gene under verme ihtimali yüksek ama Rainbow yap. Evet. Vallahi biliyordum.
Söyle Özgür.
Bence bunu sen söyle abi. Hadi oğlum. Üçledi ananı avradını, bu ne abi?
Yapacak bir şey yok Özgür.
üç yüz doksan üç, beş yüz elli dört bin yap. Abo. Güzel. Ne kadar güzel. iki bin dört yüzlük zaten iki bin yüz elli.
Söyle Özgür.
üç yüz elli, otuz yedi şansın üstü yap abi o zaman. Over yap. doksandan alalım. Kaç? yirmi altı.
Under yapıyordum ha. Geliyormuş değil mi under yapınca?
Aynen.
Püh. İki tane mi eldiven veriyor şunu şöyle yapınca?
Aynen. Şu an üç tane veriyor. dört item diyor. dört tane veriyor oradan. Şu an üç veriyor. İtemler gözükmüyor.
Ha. İtemler niye gözükmüyor? Neyse.
iki tane eldiven var şu an.
Fuh. İyi oldu bu.
Çok iyi.
İki katından fazlası. iki bin beş yüz. Güzel. E, böyle kapatak. Bence <laughs> ellemeyelim. Değil mi?
Yani abi.
Huh. Güzel güzel. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Keyifli seyirler diliyorum. Biraz modumuz düşük. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.